Niye geldin?
Evet, yeni bir bayan yarışmacımız. İddialı geldi.
Sen ne yapıyorsun?
Soğan dürüm.
Senin araba mı arızalı?
Ben şunu hazırlayayım, sen bekle. Ondan sonra sana.
Hızlanman lazım, hızlanman. Böyle nasıl midye seversin, seviyorsun sen ya? Hızlı olman lazım. Bu yarışmada hızlı olman lazım tek. Bırak ufak tefek kırıntıları takılma. Hızlı yiyeceksin. Limon kullan, limon kullan. Limonsuz belli bir süre sonra çıkar. Ya bayanlardan hiç kimseye kazandıramayacağız biz bu ödülü.
Yiyemiyor da şimdi kesiliyor. Yut kızım yut.
Çiğneme çiğneme.
Patladı bizim.
Sen ne yaptın?
Aynen öyle.
Dürümü kimin abi?
Ablana.
Buyur ablacığım.
Sen de zaman yok hayatım.
Ayran, şalgam, soda. Küçük mü büyük mü?
Bana da bir soğuk.
Küçük mü?
Bir tane de soğuk soda versene bana.
Soğuk soda hemen.
Şöyle bir dur abi var, bu var hesabı.
Kaç lira şimdi?
Doğu
Sade mi abi?
Doğu kenti bir tane satılık var. Bir sahibi var ya, Arif'in babası. Arif amca. Orada çalışıyor. Geçen aradı. Dedi var dedi bir tane, bir iki tane hisse var dedi. 350'ye verecek dedi.
Ya güzel yedi maşallah.
Hadi yarım dakika.
Son anda iyiydi.
Gerçi merkezde
Limon, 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 limon.
Limon şöyle sıksana. Tıkandı. <laughs> Ama bayanların içinde çoğunun içinde en iyisi hemen hemen.
Öyle açılmayacaksın. Atsa yiyecek de.